Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün de sizinle kapı göbeği değiştirme işlemi gerçekleştireceğiz. Ee, görmüş olduğunuz gibi kapı göbeğimiz yanlış işlemden dolayı anahtar dahi gir, girmiyor. Girmekte zorlanıyor. Yani yemek yağısı kullanılmış. Yani sıvı yağ. Ee, şimdi kapı göbeğimizin aynalarını söküyoruz arkadaşlar. Bunu tutan iki tane <clears throat> iki tane e, vida vardır. Onları söküyoruz. Aynalarımızı söktük arkadaşlar. Şimdi göbeği çıkartabilmemiz için e, göbeğin dilinin e, biraz dönmesi gerekiyor. Çünkü hırsızlıklara karşı çapraz durur. İlla ki anahtar o deliğe girecek. İşte yağ çözücü veya buna benzer ürünler varsa onları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani bir tık dahi olsa mutlaka dönmesi gerekiyor. Kapı göbeğini tutan bir tane de e, sabit vidamız var. Onu da söküyoruz. Evet. Göbeği anahtarla zorluyoruz arkadaşlar. Hareket ettirmek için. Yani kapı göbeğine özellikle yemek yağı kullanmayın arkadaşlar. Hani sürekli kilit kilitlenip açılan bir kapıysa herhangi bir sıkıntı olmaz ama uzun süreli kullanılmayan kapı göbekleri e, bu yağ sayesinde donuyor. Yani bunun en güzel şeyi makine yağı. Makine yağı kullanabilirsiniz. Ama yemek yağı kesinlikle hayır. <coughs> Evet arkadaşlar, kapı göbeğimiz çıktı. Görmüş olduğunuz gibi dönmüyor.
Yeni kapı göbeğimiz. Şimdi yapmış olduğumuz işlemin tersini yapıyoruz. Sabitleme vidamızı tekrardan takıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi göbeğimiz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi aynaları takıyoruz. Vidalarımızı sıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. İşlem tamam arkadaşlar. Esen kalın.